Woohoo! Söylediklerim tutuyor, ne yaptınız? Game of Thrones yedinci sezon ikinci bölümü ve üçüncü bölüm tanıtımı incelemesiyle karşınızdayım. Söylediklerimin tutması iyi bir şey mi bilemiyorum. Senaryo sızmalarından önce, neredeyse tam bir yıl önce söylediğim şeylerin oluyor olması dizinin artık tahmin edilebilir bir düzleme oturduğunu mu gösteriyor, yoksa henüz bizi şaşırtmaya başlamadılar mı? Bu kararı size bırakıyorum ve bu bölümde gördüğümüz şeyler üzerine birkaç kelam etmeye başlıyorum. yedinci sezonun ikinci bölümü bolca deli kral hatırlatmalarına sahne oluyor ve Daenerys'in yanındakilerin sadakatini sorgulamaya başlamasını izleyenlere de bir mesaj verilmeye çalışılıyormuş gibi hissettim. Acaba Dany de delirebilir mi? Olenna ablamızın da pek yardımcı olduğunu söyleyemeyeceğim. Tabii Varys'ten şüphelenirken Westeros'un Littlefinger'dan sonra en çok güvenmememiz gereken insanı Melisandre'ye kucak açması, üstelik yine Azor Ahai'ye gönderme yaparak uzun gecenin geleceği ve sadece vaat edilen prensin onları koruyabileceğinden bahsediyor. Bu sefer ben dahil birçok teori sıçan insanın söylediği gibi High Valyrian dilinde kullanılan kelimenin sadece prens anlamına gelmediği, prenses anlamına gelebileceği de söyleniyor Missandei tarafından. Bazen size de dizinin yazarlarının internette insanlar ne demiş diye bakarak diziyi yazdığını düşündürüyor mu bu sahneler? Hakkını yemeyelim, en azından seçilmiş kişi sensin demedi net bir şekilde. Tabi bu bölümün en önemli taraflarından biri çekimlerden gelen fotoğraflarda gördüğümüz gibi Jon Snow ile Dany'nin bir araya gelişinin altyapısının kurulmuş olması. Melisandre'nin ve Tyrion'un da yorumlarıyla Dany, Jon Snow'u yanına çağırıyor. Tabi burada tek bir sıkıntı var. Jon Snow onun önünde diz çökecek mi? Madem kalede hiçbir insan yoktu, bu güvercinleri kim besledi de hala mesaj gönderebileceğiniz güvercinler var? Yoksa o güvercin değil miydi? Neyse işte kuş. Sizce yönettiği krallık onun Dany'nin yanına gitmesini istemezken sırf ak gezenleri yenebilmesi için bir umut gitmeye karar veren Jon diz çökmeye de razı olur mu? Yoksa Jon bu ilişkinin yürümesi için başka bir yol bulabilir mi? Hemen bu noktada dizide gördüğümüz başka bir şeye geçmek lazım. Samwell'in elinde tarih kitapları görüyoruz. Bu da ileride Jon'un bir Targaryen olduğunu kanıtlamak için gerekli bilgilere ulaşmasının temelini kurmaya çalıştıkları anlamına geliyor. Üstelik bu sefer kitapları çalmasına da gerek kalmıyor. Tabi bu sahnenin bölüm için amacı Jorah Mormont'un taş adama evrilişinin çaresini bulmasıydı. Zaten hemen ardından da Jorah'ın Dany'e veda mektubu yazarken Sam'in odaya gelip onu iyileştirme çalışmalarına gizlice başladığına şahit oluyoruz. Ben iyileşmesinin neredeyse kesin olduğunu düşünüyorum ama bunun dizi için iyi bir şey olduğunu söyleyemem. Ben yazıyor olsaydım hem Jorah ölürdü hem de Sam bu hastalığa yakalanırdı. Sonra da ekrana dönüp hmm, çocuklar bakın öğretmenlerinizi dinlemezseniz böyle olur diyen bir karakter <laughs> olurdu. Tamam böyle de olmuyormuş, vazgeçtim ama Bu durumun da çok içime sindiğini söyleyemem. Kralın diyarında ise Cersei'nin ona destek verebilecek üç beş haneyi bir araya topladığını görüyoruz. Dany'nin Dothrakileri getirmesini bahane edip Deli Kral benzetmeleri yaparak onların gözünü korkutup kendi tarafına geçirmeye çalışıyor. Pek başarılı olduğu da söylenemez. En azından Jaime'nin özellikle konuştuğu Tarly babuşumuz üst üste hem Cersei hem de Jaime gibi arkadan bıçaklayan bir hane olmadıklarını belirterek gombo yapmayı ihmal etmiyor. Tabi gelecek bölümlerde bu hanelerin desteğini kime vereceğini bilmek mümkün değil. Ama destekleri Cersei'den yana olmazsa hiç de adil bir savaş izleyeceğimizi sanmıyorum. Bu arada daha önce Arya ile gördüğümüz ejderha iskeletleriyle tekrar karşılaşıyoruz. Bu sefer Cersei'nin onları nasıl yeneceği araştırması esnasında. Tabi anlamamız için aptal olduğumuzdan görsel bir ders vermeleri de gerekmiş. <clears throat> Klasik bir dizi dinamiğiyle Grey Worm ve Missandei'nin sevişmesini de gördük. İkili Grey Worm'un cinsel organının olmaması engelini umursamayarak birbirlerine aşık oluyorlar ki bu da dizi literatüründe ikisinden birinin öleceği anlamına geliyor. Ki bu büyük ihtimalle Grey Worm olacak. Biz de dramlardan dram beğeneceğiz. Arya'nın kralın diyarına giderken Hot Pie'ın yanına uğradığını görüyoruz. Hot Pie Brienne'i sıktığı gibi Arya'yı da turtasının tarifiyle sıktıktan sonra Jon'un Winterfell'i geri aldığını söylüyor. Böylece Arya'nın yolunu nasıl değiştireceğini merak ediyorum demiştim ve öğrenmiş oluyoruz. Daha cümleye başladığı an kararını değiştirmesi de hala kendini Stark olarak hissettiğinin bir başka göstergesi oldu Braavos'tan sonra. Arya ile Nymeria'nın sahnesi daha iyi kurgulanamazdı diye düşünüyorum. Benim bu bölümde en çok hoşuma giden sahneydi. Sezonlarca bu buluşmayı bekledikten sonra Nymeria'nın onunla gelmemesini bir hayal kırıklığı olarak görmedi Arya. Aksine ilk sezonda babası ona bir lady olacaksın dediğinde babasına söylediği cümleyi hatırladı. Ben bu değilim. Yani Nymeria'da bir sahibin yanında oradan oraya gidecek bir ulu kurt değil artık. O özgür bir ulu kurt. Aynı Arya gibi. Bu bölümde Littlefinger'da Jon'un güneye gitmesi ve Sansa'yı yetkili kılmasının ardından eline fırsat geçtiğini fark ediyor. Şu bakışa bak ya. Ama geçtiğimiz bölümde söylediğimiz gibi Arya ve Bran'in de gelmesiyle planı işlemeyecektir. Hem de bu planı kolayca ortaya çıkacaktır. Tekrar söylemek gerekirse...
Güle güle sana, yolun açık olsun.
Biliyorsunuz Daenerys'in adlarından biri de Stormborn. Dany, Robert'ın isyanının sonlarına doğru fırtınalı bir günde doğmuş. Yine bu sırada Targaryenlar bütün armadasını kaybetmiş. Bu bölümde de bunu yaşıyoruz. Dany Westeros'a ayak basarak adeta yeniden doğuyor Ve bütün armadasını kaybediyor. Bütün demeyelim ama çoğunu yani. Fragman incelemesinde söylediğimiz gibi Greyjoy kapışması sonunda yaşanıyor. Sonunda dedim ama herhalde en hızlı geri dönüşü bu konuda aldık. Euron'un kitaplardaki kadar olmasa da deli bir adam olarak resmedilmeye çalışılması gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu iyi yansıttıklarını düşünüyorum. Özellikle kitaplardaki gibi ölüleri gemilere asmaları güzel bir referanstı. Neredeyse birbirinin aynı gemileri kullanan iki armadanın çekimleri sırasında kullanılan teknikle sanki Euron'un armadası daha devasa gemilerden oluşuyor gibi gösterilmiş. Bu da gücünün simgelenmesi açısından güzel bir teknik. Fragmanlarda bu ejderha ateşi değil dediğimde itiraz edenler burada mı? Yine fragmanda yüz ifadesinden ve daha sonra karaya tek başına çıktığını gördüğümüzden Theon'un tek sağ kurtulan olacağını söylemiştim. Ama bu kadar kolay kaçacağını ise tahmin ettiğimi söyleyemem. Theon'un dizideki görevinin burada son bulacağını sanmıyorum. Bence Theon Euron'u alt edecek isim olacak. Yoksa bu kadar üzerine durulan bir karakter olmazdı diye düşünüyorum. Sızan senaryoyu okuyup tahmin yapıyormuş gibi yapan YouTuber'ların ve bizim videolarımızın altına gelip yazanların söylediği gibi Euron'un Cersei'ye hediyesi Cersei'nin kızını zehirleyen Ellaria Sand ve belki de Yara olacak. Ben size kendi tahmin edemeyeceğim hiçbir şeyi bu videolarda söylememeye dikkat ediyorum. Şimdi de iki kelam yayınlanan üçüncü bölüm tanıtımı için edelim. Tahminlerimiz gerçekleşmeye devam ediyor. Euron Greyjoy halkın coşkusu içinde kralın diyarına gidiyor. Sansa muhtemelen Arya veya Bran ile buluşuyor. Belki de ikisi birden. Dany'nin Unsullied ordusu Casterly Rock'ı ele geçirmeye gidiyor. Benim aklıma burada tek takılan şey Jaime'nin orada olup olmayacağı. Tanıtımda da duyduğumuz üzere geldiklerini biliyorlar çünkü. Tabii ki sonunda Jon ve Dany buluşuyorlar. Acaba Jon ve Dany'nin konuşmalarını izleyebilecek miyiz? Yoksa bütün bölüm diğer olaylarla geçtikten sonra sadece tanıtımda gördüğümüz sahneyle dizi sona mı erecek? Bu bölüm çok bir şey olmamış gibi dursa da iki bölümdür olayları hızlandırmanın verdiği sorun ile sürekli altyapı kurmaya harcamışlar vakitlerini. Bunu eleştirmem pek mümkün değil. Cersei ve Dany'nin güç farklılıklarının eşitlenmeye başlaması gelecek çatışmanın kalitesini arttıracak olsa da sonuca pek etki edeceğini sanmıyorum. Siz de lütfen hem bu bölümle hem de gelecek bölümle ilgili fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Ama beğendiyseniz beğenip yorum yapıp üstüne bir de abone olursanız tadından yenmez. Sızan senaryolardan bilgiler verip başına spoiler yazmayanları bize şikayet etmeyi unutmayın. Kellelerini alırım ulan. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.